Bu güzel harika bir günde herkese merhaba. Tanıtımını yapacağımız bu projemiz Sakarya Adapazarı Yahyalar Mahallesi'nde bulunmaktadır. Projemiz Çeşme Meydanı merkez ışıklarının hemen elli metre yanında bulunmaktadır. Projemiz toplam on altı daire yirmi iki dükkandan oluşmaktadır. Dairelerimizin her biri net yüz elli metrekare büyüklüktedir. Dairelerin hiçbir masrafı yoktur. Oturulmaya müsait olmaktadır. Binamızın asansörü de mevcuttur. Binamız depremden hemen önce yapılmış olup depremde hiçbir hasar kaydı yoktur. Bununla ilgili de iyi ödüller de almıştır. Binamız bu yörede en sağlam bina olarak bilinmektedir. doksan dokuzda burada da hazır betonla yapılan ilk binadır. Binamız çünkü müteahhit değil, binanın sahibi kendisi yapmıştır. Dairelerimiz kat mülkiyetli ve iskanlıdır. İskanı bulunmaktadır. Binamızın Adapazarı Büyükşehir Belediyesi'ne uzaklığı yaklaşık üç dakikadır. Aynı zamanda da Adapazarı Merkez Belediye'de üç dakika uzaklıktadır. Şehrin hemen dibindedir. Çeşme Meydanı olarak yöremizde en çok bilinen yerdir. Bu lokasyonda kira gelirimiz on iki bin T L'nin üzerindedir. Lokasyon olarak şehrin de en çok ticaret yapılan alandadır Çeşme Meydanı. yüz elli metrekarelik bu dairelerimizin fiyatı bir milyon üç yüz elli bin T L'dir. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diliyorum.